Karaloğlu, Büyükşehir Belediyesini o gün yönetenler Kırklar Dağı'nı katlettiler. Vali Münir Karaloğlu, Büyükşehir Belediyesi'nin Diyarbakır Fethi'nin 1382. Yıldönümü dolayısıyla Kırklar Dağı'nda oluşturacağı hatıra ormanı fidan dikim törenine katıldı. Karaloğlu, Diyarbakır Büyükşehir Belediyesini o gün yönetenler Kırklar Dağı'nı katlettiler. Bugün Kırklar Dağı tekrar temizlendi. Diyarbakır Valisi Münir Karaloğlu, Fetih Haftası'nda oluşturulacağı duyurulan Diyarbakır Fetih 1382 Hatıra Ormanı'nın fidanlarını toprakla buluşturdu. Büyükşehir Belediyesi Park ve Bahçeler Daire Başkanlığı, Kırklar Dağı'nda Diyarbakır Fetih 1382 Hatıra Ormanı oluşturma çalışmalarını tamamladı. Vali Karaloğlu, fidan dikme töreninde yaptığı konuşmada, Diyarbakır'ın fethinin 1382. yılını dolayısıyla Diyarbakır Fethi internet sitesini hayata geçirdiklerini ve halka çağrı yaparak herkesin kendi ağaç dikme sertifikasını oluşturmasını istediklerini söyledi. Karaloğlu şöyle konuştu.
Diyarbakır'ın fethinin 1382. yılını kutlamıştık. Kutlama dolayısıyla Diyarbakır Fethi diye bir internet sitesi oluşturmuştuk ve o sitede halka şöyle bir çağrı yapmıştık. Demiştik ki herkes kendi ağaç dikme sertifikasını oluştursun. Biz bu sertifikalarla beraber Diyarbakır'da bir fetih ormanı oluşturacağız. Ve 10.918 Diyarbakırlı hemşehrimiz o site üzerinden kendisine bir ağaç dikme sertifikası oluşturdu. Biz de onlara verdiğimiz sözü tutmak için aslında buradayız. Biz şu anda 10.918 Diyarbakırlı hemşehrimiz adına bugün fidanları toprakla buluşturacağız. Dicle Nehri cennetten çıktığına inanılan dünyadaki üç nehirden birisi. Mübarek bir su, mübarek bir nehir. Ama Diyarbakır şehri maalesef Dicle ile çok barışık değil. Sanki biraz Dicle'ye haksızlık yapmışız, sırtımızı dönmüşüz. Şimdi bizim bütün gayretimiz, bütün çabamız Diyarbakır'ı yeniden Dicle ile buluşturalım. Diyarbakırlı hemşehrilerimizi yeniden Dicle ile buluşturalım. Dicle'nin hemen kenarından başlayan bu güzellikleri yemyeşil ormana dönüştürelim. Ve o yazın sıcağında 45 derece, 50 derece sıcaklıkta insanımız gelsin. Burada oluşturduğumuz mesire alanlarında bu nehrin serininden, rüzgarından istifade etsin. Tarihi, kültürü, çevreyi, yeşili, doğayı ağzından düşürmeyenler Şehri ranta teslim etmişlerdi. Bu şehrin en önemli noktası olan hem tarihsel açıdan hem kültürel açıdan hem de manevi açıdan Kırklar Dağı bu şehir için önemli bir yerdir. Ama bu şehrin zirvesini maalesef kirlettiler. Kirli emelleri uğruna kirlettiler. Diyarbakır Büyükşehir Belediyesini o gün yönetenler Kırklar Dağı'nı katlettiler. Ve talimat veriyorlar. Önce imar mahkemeden iptal ediliyor. Sonra yıkım kararları ve bugün Kırklar Dağı tekrar temizlendi. Ama bize neye mal oldu? Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi'ne, Sur Belediyesi'ne ve Çevre Şehircilik Bakanlığı'na 100 milyon tazminata mal oldu. Ama emin olun bu milletin 100 milyonunu çöpe atanlardan bizim her birimizin, her Diyarbakırlı'nın hesap sormamız lazım. Mahkeme süreçleri tamamlanıp vatandaşımıza tazminatlar ödendiğinde biz de onlara rücu edeceğiz. O günkü belediye başkanına, meclis üyelerine, altına imzası olan herkese, o yanlışı, o katliamı bu şehire yaşatan herkese hesabını sormak da bizim boynumuzun borcu olsun. Doğayı Allah'ın bize bir emaneti olarak görürüz. Doğayı ihtiyacımız kadar kullanırız, israf etmeyiz, tahrip etmeyiz. Bizim inancımız, bizim medeniyetimiz bize bunu öğretir. Bu sene Fetih 1382 dedik. İnşallah önümüzdeki sene Fetih 1383 deriz, 84 deriz. Böyle her sene Fetih ormanlarıyla Diyarbakır'ımızı, çevremizi yeşillendiririz ve inşallah çocuklarımıza, torunlarımıza, gelecek nesillere yemyeşil bir Diyarbakır bırakırız diye de temenni ediyorum. Nerede ekiyoruz arkadaşlar?
Konuşmamın ardından Karaloğlu, etkinliğe katılanlarla beraber fidan dikimi gerçekleştirerek can suyu verdi. Programa Sur Kaymakamı Abdullah Çiftçi, Bağlar Belediye Başkanı Hüseyin Beyoğlu, Büyükşehir Belediyesi Daire Başkanları, öğrenciler ve çok sayıda vatandaş katıldı. Programın ardından Vali Karaloğlu, Büyükşehir Belediyesi tarafından yapımı süren Dicle Vadi Park projesi kapsamındaki Dicle Vadisi mesire alanında incelemelerde bulundu. Büyükşehir Belediyesi'nce Kırklar Dağı'nda yapılacak yeşil alan ve orman oluşturma çalışmaları kapsamında 226 dekardan oluşan Dicle Vadisi Rekreasyon ve Mesire alanında 138 dekar ağaçlandırılacak.